Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Maalesef acı bir haberle karşınızdayız. Adana Gaziantep otoyolunda korkunç bir kaza meydana geldi. Otomobilin tıra arkadan çarpması sonucu meydana gelen kazada polis memuru ve kardeşi maalesef hayatını kaybetti. Bir kişi de yaralandı. Feci kaza akşam saatlerinde Adana Gaziantep otoyolu Narlı Kavşağı yakınlarında meydana geldi. İddiaya göre Osmaniye istikametinden Gaziantep istikametine seyir eden Mercedes marka otomobil aynı yönde seyir halinde olan Abidin M idaresindeki tıra çarptı. Tırın altına giren otomobildeki Ensar Erkurt, Eftal Erkut ve Furkan Erkut isimli kardeşler ağır yaralandı. Yaralılar çevredeki vatandaşların ihbarı ile olay yerine gelen yüz on iki acil sağlık ve itfaiye ekipleri tarafından sıkıştıkları araçtan çıkarılarak Gaziantep ve Kahramanmaraş'taki hastanelere kaldırıldı. Yaralılardan Kahramanmaraş Necip Fazıl, Fazıl Hastanesi'ne kaldırılan Ensar Erkurt ile Gaziantep Şehit Kamil Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Eftal Erkut yapılan tüm müdahaleye rağmen maalesef hayatını kaybetti. Yara alan Furkan Erkut'un ise hayati tehlikesinin bulunmadığı bildirildi. Feci kazada hayatını kaybeden kardeşlerden Ensar Erkut'un polis memuru olduğu ve Denizli Emniyet Müdürlüğü'nde görev yaptığı bildirildi. Kaza ile ilgili geniş çaplı inceleme başlatıldı. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak e, Sayın Ensar Erkut ile Eftal Erkut'a Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı ve sabırlar diliyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.